Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün ne birlikteyiz. Tavuklarımızı bıraktık. Bugün böyle hafiften bir serinlik var. Güzel bence hava. Diğer tavuğumuz da yavaş yavaş görüyorsunuz iyileşmeye başladı. İnşallah daha da iyi olacaktır. Toparlanması zor. Köy tavuğumuz da şu an içinde yatıyor. Yumurtlayacak. Arkadaşlar. Şimdi suyumuzu, yemimizi hazırladık. Gelin bakayım. Maşallah. Şöyle kapıyı tutsun. Su kapları içinde. Gel bakayım, gel. Gel kızım. Hayır, hayır, hayır. Şöyle yemini de sert bir zemine dökelim. Şşş, şşş, çık, çık. Çık bakayım. Gel bakayım, gel. Gel bakayım kızlarım, gel. Maşallah kızıma. Hayır. Çık bakayım. Pişt, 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 pişt. Yani şimdi yemini ayrı döktüm. Halen gelip burada tavukları rahatsız ediyor. Çık bakayım. Arkadaşlar şimdi Biraz daha dökelim. Gelin bakayım gene. Hayır. Geç. Gel bakayım gel. Aferin. Arap tavuğumuzu da tabii ki unutmuyoruz. Orada artık kendini parçaladı. Ben de buradayım diyor. Bak buraya kadar geldi. Git. Asmamız da bayağı bir önünü kapatmış buranın. Kızım. Gel bakayım. Gel bakayım kızım. Dur kızım, dur kızım, dur kızım. Sakin ol. Sakin ol. Suyumuzu değiştirdik. İçini çamur yapmışlardı. Suyu bekliyorlardı yavrularımız. Maşallah hepsine. Susamışlar.
Yani kızım çık. Çık bakayım. Biraz hava esince tabii yavrularımız durmuyor. Şu an serin. Güzel yayılırlar. Evet, elimizi kapatalım. Dün akşam buradan çıkmışlardı. Biraz boşluklar vardı. O yüzden bu kısmı kapattım. Hepsi bir yerde. Diğer yavrularımız da bakın, annesi yok. Nerede acaba? Çünkü istiyoruz. Annesini rahat bırakmıyordu. Mutlaka yumurtlayacak. Çünkü öyle bir havası vardı. Bakalım. Şu an görmedim. Yani inşallah da yavruları erken bırakmaz. Anaca şu an kümeste de yok. Küllümüz halen yatıyor. Arkadaşlar buralarda yok. Yani onu büyük ihtimal şimdi bırakalım. Daha rahat bakalım. Anaç tavuğumuz. Diğer genç tavuğumuz da yani aslında bir yumurta, farklı yumurta gördüm. Büyük ihtimal onundu. Bakacağım, takip edeceğim. O da açılmak üzere. Karışık. Kalan tavuklarımızın da yumurtalarını karışık bir şekilde koyup yani bir kurt daha yatırmayı düşünüyoruz. Normalde koymayacaktım. Biraz yumurta birikince bakalım hayırlısıyla. Ama ben şu an yavruların anacını görmedim.
İçeri. Evet, bakın burada. Yani sanki yavruları bırakmış gibi. Bak şu an sesi duyuyorsunuz. Yumurta kızgını. Bence bir ara soğanın son dönemleriydi. Kızılelma da aynı şekilde hem yumurta yapıyordu. Sonra yavrularını yaymaya başladı. Ama bu biraz daha erken başladı. Olmadı böyle. Yavrumuz maşallah benim oğlum. Zaten beklediğim bir tavuktu. Özellikle kurk yatıracağım tavuk. Ayrıca onda yumurtasını alırsam 4-5 tane alsam gene yeterli. Bakarım karışık koyacağım. Hangisi ilk başta yatarsa onu yatıracağım. Evet, anaç yer arıyor yumurta yapmak için. Bak üstlere, her tarafa çıktı. Diğer tavuğumuz da çıktı. Önce hiç çıkmıyordu. Yürüyemiyordu bile. Birkaç gün biraz yemledim. Antibiyotik verince hafiften kendine geldi. Zaten göz kısımları biraz sanki enfeksiyon almış, siyahlaşmış. Göz yarasıyla başladı etrafında. Göz eti biraz böyle sanki dövüşmüş, çıkmış gibiydi. Ondan sonra bu şekilde ağırlaşması aslında ben ona bağlamıyorum. Hani o şekilde göz yarmasında bu şekilde düşmez. Büyük ihtimal bir şey yemiştir, dokunmuştur diye düşündüm. Biraz yoğurt zaten vermiştim önce. Ama gözlerindeki bir enfeksiyonu var tabi. Maşallah yavrularıma. Şunların güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar videomuz buraya kadar. Tekrardan görüşmek üzere. Herkese iyi günler.